Önümde. Yatın abi aşağıya. Beni de perişan ettiler ama. Biri var. Of, son mermiyle tek yedi. Biraz bitti işim. Çıkışa gitmem lazım direkt. Bir mermiyle tek attım. Herkese merhabalar. Şöyle Arena Breakout'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle maça geçmeden önce dün gece oyuna büyük bir güncelleme geldi. Ondan ufacık bir bahsetmek istiyorum gördüğüm şeyleri. Yama notlarını okumuştum ama her şey Çince olduğu için ve Türkçe çevirince tam verimli çevirmiyor. Çoğu da dengeleme, işte hata gidermeleri, performans iyileştirmesi falan var içerisinde. Ben daha lobide böyle fark ettiklerim veya işte maça girdiğimizde daha henüz oynamadım güncelleme geldikten sonra. Maç içinde böyle fark ettiğimiz şeylerden size bahsedeceğim. Öncelikle oyuna şöyle bir 90 FPS ve 120 FPS ayarı geldi. Daha önce yoktu bu. 60 FPS en son gözüküyordu. Şimdi 90 ve 120 gözüküyor. Fakat kitli. Büyük ihtimal benim cihazım 60 Hz ekrana sahip olduğu için iPad 9'da oynuyorum bu arada bilmeyenler için. Ben de gözükmüyor. Zaten gözükse de bir anlam yok. Ekranım 60 Hz. 90 Hz ve 120 Hz cihazı olanlar için güzel olmuş. Bu oyunu 120 FPS oynamak cidden mükemmel olurdu bence. Ayrıca renk ayarı geldi oyuna. Şöyle klasik, gerçekçi olması lazım. Daha böyle neydi bu, renkli mi denir? Şu renkli olur. Bilmiyorum, ben mavi olan bir deneyeceğim oyun içinde. Oyun içinde bir değiştiririz renk paleti, hangisi daha güzel gözüküyor. Bir merak ediyorum. Sonrasında kadın karakter geldi oyuna. Hoşuma gitti. Ben FPS oyunlarında genelde kadın karakter seçerim. Daha böyle ince durur, daha hoş durur. Kostümler falan da yakıştığı için böyle biraz. Kadın karakter genelde FPS oyunlarda tercih ederim. Kadın karakter geldi. Karakterimi de işte gördüğünüz gibi kadına çevirdim. Daha böyle ince, hoş duruyor. Sonrasında yeni silahlar geldi oyuna. Şöyle bir bakayım. Evet, şöyle bir silahımız var.
AN94. Bu yeni geldi. Sonrasında yeni gelen M16'mız var. M16 geldi. Gördüğünüz gibi. Başka ne gelmiş? Ne almışım? AEK geldi. Şöyle gördüğünüz gibi AEK var. Ace 31 geldi. F51 57 geldi. SVTU gelmiş. M24 geldi. Ve SPR 310 gelmiş pompalı. Şu pompalı için Discord'dan arkadaş yazmıştı iyi güçlü diye. Deneyeceğim bir ara. Bu yeni silahlarımız eklendi. Yeni eklentiler gelmiş. Oyundaki bug'lar düzeltilmiş. Artık sessiz yürürken sanırım onu da Discord'dan söylemişlerdi. Haritada mı artık işte bir ayak iziniz gözüküyor böyle ufak tepede yaklaşırken falan. O gözükmeyecek sanırım. Bayağı bir hata gidermesi var. Performans iyileştirmesi var. FPS olsun falan. Bayağı şey gelmiş. Uzun bir yamaydı bu arada. Çoğu hata düzeltmesi ve performans üzerine dengelemeler, zırhın koruması yükseltilmiş gibi, bombanın ufak hasar düşmüş gibi, silahların vuruş hasar düşmüş gibi veya yükseltilenler var. Öyle dengelemeler de var patch notlarında. Önemli kısımları genelde bunlardı. Keşke gece modu gelseydi, onu bekliyor çoğu insan ve İngilizce gelse keşke, çok güzel olacak. Hadi MS okey, oynuyoruz bir şekilde. Ama İngilizce olsa böyle tamamen oyun tatlı olur. Sanırım yakında bir kapalı beta söyleniyor bu arada. Yani öyle bir söylentiler var yakında kapalı beta olacağı. Çin'de şu an turnuvası var ya da daha henüz başlamadı. Ekim, Eylül, Ekim'di galiba turnuva, emin değilim ama Arena Breakout'un turnuvası olacak. Belki ondan sonra bir kapalı beta başlatırlar o turnuva bittikten sonra. Çok kişi bekliyor bu oyunu. Umarım yakın zamanda oyun globale çıkar. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Sizi şöyle maça alayım. Hepinize iyi seyirler. Evet, tekrardan merhabalar. Şöyle maça girişimizi yaptık. Dereceli girdim bu arada. Dereceli oynuyorum dünden beri. Öncelikle şuradayken bir hemen helikoptere bir gitmek istiyorum drop'a. Spawn olmuş biri. O gelmeden drop'u açmak istiyorum. Gelen var. Okey. O güzel güzel. Kask boş ver. Armor güzel oldu. Armor değiştirebilirim direkt. Evet. Güzel oldu bu. Şimdi kaskı alsam diyorum da gerek var mı bu kaskı? 5 kaldık aslında. Tamam. Drop'tan güzel bir şey aldık. Güzel bir yelek. Önde biri var sanırım. Player. Skybot. O boto. Vurmayacağım ona. Birine tetikli. İçeride biri var. Depoda büyük ihtimal. Skybot ona tetikli. O Skybot mu? Bakın yukarıdaki ses şeyi değişmiş. Daha kalın yapmışlar böyle çubuğu. Ne oldu lan?
Kolum gidik. Geri çıkmam lazım biraz. Şuraya çıkacağım. <clears throat> O skateboard kime tetikliydi acaba? Bakın yukarıda ses göstergesi bayağı kalın olmuş. Bayağı belli ediyor. Şu rengi bir değiştirmek istiyorum. Merak ediyorum diğerleri nasıl duracak. Neredeydi o? Heh. Şöyle var. Full renkli. Böyle bir bakalım. Aşağıda sıkan biri var. Bir hap içeceğim. Bu da bayağı renkli oldu. Bayağı canlı oldu. Bunlar bu güncelleme öncesi yoktu. Bu çok renkli oldu ya. Diğerine de bakalım. Bu da çok şey olacak böyle. Gerçekçi olacak biraz daha. Yatmayı düzeltmiş ya bak, direkt yatıyor karakter bu arada. Onu fark ettim. Sanki biraz farklı olmuş yatma. Yatma tuşuna bastığımda direkt atıyor kendini yere. Klasik mi kullanacağız? Yani klasik sanki en iyi gibi hala. Ya da mavi olan da güzel duruyor gibi. Tamam gidelim biz. Oo. Geliyorum. Evin içinde. İndirdi botu. Üst katta. Eleman üst katta. Burada. Kapının arkasında mı? Burada yanda. Aynen. Cam basıyor. Yat aşağı. Güzel. Sanırım güncelleme öncesi böyle yavaş gittiğinizde bile yukarıda sanırım ayak sesiniz böyle gözüküyordu. Oo bak şey değişmiş. Kolyeler değişmiş. Beyazdı, sarı yapmışlar. Şunlardan anahtar çıkıyormuş ama videoda görmüştüm. Nadiren spamlı oluyor anahtarlar. Ve bayağı değerli anahtar oluyormuş çoğu. Bir tanesi mesela ikinci haritada bu kırmızı zarfın içinde oluyormuş. Buranın anahtarı yok bende.
Ve 800K'lık bir anahtar mı neymiş? Bu haritadaki kırmızı evde ikinci katı açıyor. Bayağı değerli bir yer. Onu gördüm videoda. Bir bakacağım bakalım ikinci harita girdiğimde. Verecek mi? Ama çok nadir düşüyormuş o kırmızı zarfların içinden harita. Harita demişim, anahtar. Bayağı skebot var. Oraya vurmayacağım. Belki birileri gelirse haber ederler. Molotov lazım diye var zaten. Ama içerisi dolu olabilir. Birileri girmiş. Bu ne abi? Yani. Kutular da değişmiş içleri falan. Loot kutularının. Oy, boss mu var? 3 tane player indirmişler burada. İçeride biri var. Ses aldım. Biri geliyor. Ne o aga? Player mi o? Geliyor. Yok. Skebot galiba. İçeride boss olabilir ya. Bu arada. Diyeceğim kutular açılmış ama. İçerisi çok karanlık. Tamam, üst katta. Çok ayak sesim var, bana mı öyle geliyor? Player de olabilir. Yalnız şeyi çok yapmışlar, karartmışlar. İçeriden dışarıdan içeri göremiyorsun. Karıştı. Dışarıdan içeri göremiyorsun, öyle bir sıkıntı var. Çok ışık olduğu için içerisi çok şey gözüküyor. Karanlık. Yalnız bayağı indirmişler yani, kutu çok fazla var kapı önünde, player kutusu. Boss olsa kutular kapalı olurdu. Üstümde. Üstümde adam. Kapıyı açmam gerekecek, bu sıkıntı biraz. İçerisini göremiyorsun ya, çok karanlık.
Nereye gitti acaba? Dışarıda çok kutu var ya. Bayağı kutu var dışarıda. Hop. Dışarıda bu. İçeri girdi. Geliyor. Yat aşağı. Yat aşağı. Gelen var mı? Yok gibi. Böyle paldır küldür koşturmayacaksın abi. Herkes olabilir içeride. 30'luk gayet iyi. Hemen aktarırım her şeyi. Üstü nasıl güzel. Pompaları ne yapacaksın aga? Bunlar ne? SPR 310. Ha, yeni pompalı bu. Zırhı var. Yeleği var. Tamam. Musini alayım. Böyle daha iyi olacak. Maskesini alayım. PP mermi. Tamam, bunu alırız. Gelen var. Skatebot muydu acaba? Ya da sesimi mi aldı? Ufacık ayak sesi verdim. Onu mu almış olabilir? Geliyor. Ön tarafta Skatebot da olabilir. Trollüyor şu an beni ya da player var. Geliyor. Gaz maskesini taktığımızda yukarıda artış çıktı. O yoktu. Güncellemeye gelmiş. Böyle gördüğüm şeyleri söyleyeceğim. Dikkatimi çeken. Kutulara bakan bir eleman da olabilir. Yani çok fazla dışarıda player kutusu var. Gidemiyorum. Loot'a devam etmek istiyorum. Zaman kaybetmek istemiyorum bir yandan da. Geliyor. Yat aşağı. Scav player. PMC değil yani, beyaz kutulu değil. Tahta kutulu scav player. Kutuları topluyordu dışarıdaki. Ama ne yazık ki öldü arkadaş. Bunun mermilerini alıyorduk en son. Okey. Alacak bir şey kalmadı elemanın. Scav player'a bakacağım.
Yatma şeyi güzel olmuş. Biraz hemen yatıyor yere ve öne at, çok az böyle ufacık öne atıyor kendini. Fark ettiyseniz. AKM'si var. AKM demişim. AK-74 eni var. Büyük ihtimal alacak. Almam onu. Bir şarjörüne bakarım mermi nedir. Şuradan da anlarız. Tamam, PRS çöp. Tamamdır. İçeridekine yazık oldu. Adam bütün player'ları vurmuş. Biz de onu indirdik. Her şeyini de aldık. Gayet güzel oldu. Buraya açılmış. Şurası pahalı bir anahtar. 800K denmişti. Bunun anahtarı da ikinci haritada çıkıyor. Bir tane kırmızı zarfın içinden. Nadiren. Oraya girdiğimde bir bakacağım bakalım. Merak ediyorum. Belki çıkar. Buradan güzel şeyler veriyormuş. Bence artık çıkış atabiliriz. Zaten üstümüz başımız dolu. Güzel bir muhsinimiz de var. Mermi basalım. Gayet iyiyiz. Yeni pompalı var elimizde. Karakter çok yorulacak. Yani şu an üstüm hem dolu hem zırhım %9 düşürüyor. Öyle değil. Şöyle yapmam lazım. Hem zırh düşürüyor hem üstüm dolu. Biraz yorulacağız giderken fazlasıyla. Skebot var bir tane orada. Uy. Aşırı ergonomisi kötü silahın. Abi dürbün açmaya bak. 5 saniyede dürbün açıyor ya. O dürbüne odaklanması o kadar uzun sürüyor ki. Sıkıntı bir silah. Ergonomisi çok kötü. Bu arada güncelleme gerçekten güzel olmuş. Hani büyük bir güncelleme. Bekleniyordu bayağı. Böyle küçük detayları görmek. Değişiklikler falan. Daha smooth olmuş oyun böyle. Daha sanki FPS'i iyi. Performansı iyi gibi geldi bana. Yere yatma animasyonu. Bakın hemen yatıyor. Önceden hemen yatmıyordu. Daha hızlandırmışlar. Pat diye yatabiliyoruz yere. Kadın karakter olması güzel oldu. Daha ince. Hitbox'ı aynı mıdır bilmiyorum ama farklı olabilir daha ince olduğu için. Belki mermi yeme şansı daha düşük olabilir. Buraya da vurmuşlar. Ya bu eleman buradan çıkıp şurada spawn olup böyle gitti. Orayı temizledi. Ya da biri çıkış attı. Bunları temizleyip. Yatan biri olabilir. Dikkat etmek lazım. Yatan biri yok. Okey, hemen yatalım. Çıkışımızı atalım. Şuraya dikkat. Buralardan vurabilirler. Fabrika camlarından. Burayı kesen biri. Okey, güzeldi. Gayet güzeldi. Keyif aldım oynarken. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Başka bir Arena Breakout videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.